Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni karakter geldi. Yeni karakterimize bir bakacağız, alacağız. Ayrıyeten biliyorsunuz Maserati geldi. Maserati'yi bugün açmayabiliriz ama öyle bir kıyısından köşesinden de bakabiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi bu arada hemen şöyle bir popülerlik kısmına bakalım. Hemen kimler popülerlik atmış bir ismini okuyalım. B S T Sadem var, Furkiş var, Yüzbaşı var. Başka da ismi gözükmeyenler varsa da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen bir iki sorumuz. Soru: F P S yükseltme uygulaması kullanırsak ban yer miyim? Yani ihtimal var arkadaşlar. Yani P U B G Mobile oyunu onu yani böyle hile tarzı bir şekilde eğer algılarsa ban yersin. Hani yüzde yüz ban yemezsin diyemiyorum. Abi sonra oyunu güncelledim, Facebook'a devam et diyorum ama oyun atıyor. Silip indirdim yine attı demiş. Ee, Facebook girişinde bir sıkıntı var arkadaşlar. Belki ondan dolayı olabilir. Yani direkt bağlanmıyor. Mesela Facebook'la gir dediğinizde arkadaşlar ekrana bir sayfa çıktığında böyle bir şey bozuk dediğinde orada geri yapacaksınız arkadaşlar. O zaman eğer Facebook sayfanız e, şeyde telefonda otomatik bağlıysa oraya geçiyor. Ondan sonra oyunun baş kısmına geçiyor. Yani o login kısmına geri, giriş kısmına geliyor ve maça e, devam ediyor. Yani oyuna giriş kısmına devam ediyor ve oyuna giriyor. Hani oyundan tamamen atması garip. Ama güncellemeyle alakalı ufak tefek problemler var gibi. Abi soru lütfen al. Oyunu güncelledikten sonra internetimde sorun oldu. Maça girdiğimde sunucu bağlantısı kesildi diyor. Bunun çoğu kişide gördüm. Evet, böyle bir şey varmış arkadaşlar. Ben de birkaç kişide duydum. Ben daha şu an işin açıkçası yani klasik maç atmadım. Yaşadım mı? Yaşamadım. Çünkü girmedim arkadaşlar. Ama e, herhalde düzeltirler yani, sıkıntılı bir durum. Ama şunu deneyin. E, biliyorsunuz ilk giriş kısmında tamir et var. Bir tamir et diyeyim bakalım. Belki düzelebilir. Şimdi sorularımız bu kadardı. Gelelim atölyeye. Bu arada etkinlik kısmında arkadaşlar şimdi buraya geldiğimizde bak bunların hepsini alın. Ayın yirmi üçüne kadar gidiyor bu. Ayın yirmi üçten sonra yeni bir e, karakter kuponu etkinliği gelir mi bilmiyoruz. Bunları bence kaçırmayın arkadaşlar. Yani beleşe şuraları alın, bayağı bir şey yapıyor. Belki yüz iki yüz kaldı. Hemen alabilirsiniz. Gelelim karakterimize gençler. Karakteri ben çok beğendim. Biraz kaba duruyor ama ama şöyle bir şey karakter arkadaşlar. Ya bildiğiniz, bir daha geçelim. Kamuflaj yani yarı kamuflaj üst kısmından. Acaba oyunda bir şey yapar mı? Yani böyle adaletsiz bir durum oluşturur mu bilmiyorum. Yani üstü otlu motlu çimenli baksana da. Neyse biz bunu alıyoruz arkadaşlar.
Şöyle abi dur bir dakika. Almadan önce bir şeyine bir bakalım. Neredeydi o? Emojileri, bu sivrisinek şeyi. Tabi herhalde otların arasına geçerken bir yerlerden şey yapıyor. Şeyi güzel yalnız. Baksanıza. Bu size hangi oyunu anımsatıyor arkadaşlar? Yani şu karakter <laughs> gördüğünüzde yorumlara yazın abi. Şimdi hemen şöyle bir satın alalım bir. Tamam diyelim. Şöyle bir Lorenzo'muzu aldık. Diğer karakter şu an gelmedi arkadaşlar. Burada bunun maskesi beraber. Şu hareketi var. Olay yeri inceleme. <laughs> Bu kontroller. Bu sinek. Yani sesleri de bu şekilde arkadaşlar. Güzel. Şöyle bir hemen şurada da bir karakterimizi atölye kısmından daha doğrusu şöyle bir giyelim bakalım. Kullan diyelim. Abi bence güzel ya karakter. Hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi hemen şöyle bir ufaktan da bir Maserati'ye bakalım. Önümüzdeki günlerde belki açabiliriz duruma göre. Benim altı yüz yirmi dokuz şeyim var. <laughs> Hala kullanmadım. Daha önceden biriktirdim. Ee, biliyorsunuz Çin P U B G'ye bunlar gelmişti zaten. Maserati'ler. Ee, bize de geldi. Şöyle bir Jeep olanı var. Renklisi var. Şöyle renklisi var. Ve şöyle spor araba tarzında olanı var. Yani güzel. Normal bir araba. Evet arkadaşlar. Bunlar da böyleydi. Güzel güzel karakter. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bombayı alalım.
Team match, let's go.
Eyvah yandık abi.
Niye?
Çocuğun biri diyor emülatörde hiç girmedim ben diyor. <laughs>
Nasıl ya? İlk defa mı emülatör oynuyormuş?
Aynen. Eyvah. Bize denk gelir abi.
Nerede ben?
Ben boğuluyorum. Niye boğuluyorum ben?
Nasıl boğuluyorsun ya? Nasıl bir saçmalıktır o?
Abi ben denizin içindeyim. Ha şimdi çıktı. Oyun yüklenmeyince öyle oluyor ya. Seni denize atıyor resmen. Ah dondu benim. İyice dondu. Yok dondu abi ya. Ateş edemiyorum ya. A F K gibi bir şeyim şu an. Hah.
Target down! Killing spree for the red team!
Aa, yukarıda adam varmış ya.
Yukarıda adam var abi. <clears throat> Yukarısı benim. Gel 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 gel. Lan bizim adammış. Oğlum bir bloklama beni ya.
Nereye sürünüyorsun lan? Emre ne yapıyorsun?
The blue team is in the lead.
Vay dört numara bak. Çağırdı kilimi.
Target down! Reloading!
Şu arkalanmak var ya çok kötü oluyor ya.
Killing spree for the blue team!
Aynen.
Cover me! Reloading!
Abi iki kişi bir adamı vuramadı ya lan.
For the blue team!
Oluyor bazen öyle şeyler ya.
Sıkıştın mı sen? Gel gel gel.
Aa. Baya seriye bağladıydım ben burada ya. Niye vurdunuz beni?
Adam niye vurdunuz diye isyan ediyor ya.
Oğlum diğer tarafında adam.
Killing spree for the red team!
Ah, Allah'ım.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bu adam benden mi? Bendenmiş. Abi. Koş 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 koş. Ah.
Team victory.
Şükür. Buraya çıkmak iyi ya. Burası biraz avantaj sağlıyor yani.
Ya birazcık.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.